Dinamo.
Evet. Şimdi bu projeler kapsamında F A O ile ortak yürüttüğümüz proje e, kapsamında sizlere eğitimler verildi. Ve burada bir etkinlik e, yapılıyor şu an. Amacımız bölge çiftçisinin, e, bölge halkının bulunduğu yerde üretim yapması ve bu üretimi de en iyi şekilde pazarlamasıyla ilgili çalışmalarımız var. Sağ olsun bu bölgedeki kooperatifimiz de e, faal bir kooperatif, çalışıyorlar. Ellerinden geldiğince e, yaptıklarını, ürettiklerini tanıtmak ve e, pazarlamak amacıyla da değişik şeyleri var. Bizim desteklerimiz e, devam edecek. Bu kursa katılanlar devam edenlere e, böyle F A O aracılığıyla e, birer çapa motoru verildi. Diğer ilçelerimizde kırkım makinesi ve değişik alet ve ekipmanlar verildi. Buradaki amacımız e, böylesi güzel yerleri muhafaza etmek, insanları burada tutmak ve burada üretimin, hayvancılığın, bitkisel üretimin devam etmesini sağlamak. Tabii bir taraftan bunu sağlarken de e, bu bölgedeki halkın da e, refah seviyesini yükseltmek istiyoruz. Temel felsefemiz bu. E, yani gerçekten buralar bakir yerler. Tamam, ulaşım belki biraz zor oluyor ama yine de insanların e, daha sağlıklı, sıhhatli yaşayabileceği, doğal ürünleri üretebileceği alanlar. Artık dünyada trend e, buna doğru gidiyor. Yani bugün tıbbi aromatik bitkiler olsun veya organik gıdalar, doğal gıdalar şu an için ciddi pazarda pay elde etmiş durumda. Biz de bu e, pazardaki paydaki rolümüzü arttırmak istiyoruz. Bunu da sizlerle beraber yapacağız. Biz
The provincial director and his team to be here uh, for this big occasion of this distribution of this machineries to all the women farmers that we trained uh, beginning of this year under Farmers Field School.
Öncelikle il müdürümüze ve onun çok değerli ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu yıl proje altında uygulamalı çiftçi okulları için verdiğimiz eğitimlere katıldığınız için sizlere de teşekkür ediyorum ve bu organizasyonu e, yaptığı ve bu aldığımız uygulamalı çiftçi okulları altında aldığımız aletlerin dağıtımı için organize edilen bu çalışma için de çok teşekkür ederim.
Come again, and this is an, a good opportunity that we could come again to this beautiful village.
Aslında en son geldiğimizde sanıyorum Mart, Nisan ayıydı buraya geldiğimizde. Buraya tekrar gelmek istedim. O zaman geldiğimizde Uygulamalı Çiftçi Okulu'nun bir e, modülünü ziyaret etmiştik ve tekrar buraya gelmek istedik. Ve bu da çok önemli bir fırsat oldu bizim için. Öncelikle il müdürümüze teşekkür et- etmek istiyorum. F A O'ya sağladığı destekler sizlere ulaşmamızı sağladığı için. Daha sonra bu projenin e, finansörü olan Avrupa Birliği'ne teşekkür etmek istiyorum. Tüm bu ortamı bize hazırladığı için ve bunları finanse ettiği için. Ve özellikle e, geçim kaynaklarının arttırılması için sizlerin e, bu konudaki çabalarınızdan dolayı sizlere teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde de çalışmalarımıza devam ederiz.
Yeter hocam. Nasıl başladı? Güzel başladı. <laughs> Bir heveslendik, başladık.
Nasıl gidiyor peki?
Güzel.
Şu an çok mutluyuz. Böyle bir başlangıç olarak kooperatif başkanlığının da ilk adımı olarak çapa motorlarını veriyor, dağıtıyor olmak bizi de çok heyecanlandırdı ve bu aşamalarda böyle F A O desteğiyle işte birçok desteklerle böyle devam edeceğine inanıyorum. Hala heyecanımız devam ediyor. üç yıl olmasına rağmen insanlara hala heyecanla anlatıyor olmamız ve bizi örnek alıyor olmaları bizi de çok mutlu ediyor. Hani bunlar nasıl olacak diye soruyorlar, her e, ne yapabiliriz, biz de yapmak istiyoruz demeleri bizi daha çok mutlu ediyor.
Evet, e, kadın çiftçilerimizi de makineler...
Bir de ben alayım. İl müdürlüğü için müsaade edin. Sağ olun. Senin kamera çıkıyor abla.